Abla resmen otele geldiler. İnanamıyorum. Ben şu an kabus mu görüyorum? Karabasan mı bu şu an?
Yok, karabas yok kara basmıyordur da ablacığım. Şey, ya biz Lale acaba içeri girmesek mi ablacığım?
Saçmalama. Saçmalama, benim kendi gözlerimle görmem lazım. Ne yaptığını bilmem gerekiyor abla. Çok sinirliyim şu an.
Ta- tamam, tamam sakin ol. Ay şimdi bu, bu Onur eniştem şimdi cevizi kırmaya mı giriyor buraya ha?
Ne biçim konuşuyorsun ceviz meviz ya?
Ta- tamam ablacığım, tamam sakin ol.
Ben şimdi o cevizi onun kafasında kırmam mı? İn.
Güneş çok güzel gidiyorsun, böyle devam et.
Bilmiyorum ki Onur ya. Lale şimdi ne kadar üzülmüştür.
Ee, üzülsün. E, üzülecek tabii. Yani ben o kadar üzüldüm, şimdi biraz da o üzülsün, değil mi? Bak şimdi birazdan gelecek. Bozmuyoruz, tamam mı? Aynen devam. Böyle abartılı gülüşler, işte kahkahalar falan, anladın mı?
Tamam.
Heh. Geliyor hanımefendi. Hadi o büyüt, büyüt, oyunları büyüt. <laughs> Ya. Ya sen bak böyle bir şey olduğunu falan değil mi?
Ya Onur sen ne fenaymışsın ya. Allah Lale'nin yardımcısı olsun.
Ya otelin tavanını inletiyorlar ya kahkahadan. Ne iştah ne iştah. Helal olsun Onur'a. Bravo vallahi.
Ya ne yapalım ablacığım, seninki iyice niyeti bozmuş gibi duruyor ya.
Seninki falan deyip durma ya. Nereden benimki oluyor Allah aşkına? Artık avukatımınki.
Gel canım. Kolay gelsin. Kral dairenizi istiyorum.
Oha!
Ee, yatağı gül yapraklarıyla donatalım. Yani her yerini boş bir yer kalsın istemiyorum. Efendim? Ha yok yok. Lale değil. Gül. Gül istiyorum özellikle.
Ben o gülün dikenlerini senin münasip bir yere.
Ee, onun dışında jacuzzi sütle dolduralım böyle, tamam mı? Sütle dolsun.
İçinde boğul Onur. Jacuzzi'nin içinde boğul.
Yani işte onun dışında egzotik meyveler falan olsun. Aklınıza gelebilecek bütün çeşitler olsun. Ne bileyim. Yani tabiri caizse kuş sütü bile eksik olmasın, oldu mu odamızda? Her şey kusursuz olsun istiyorum.
O egzotik meyveler var ya. Neyse. Ay, bugün devrilsin ya.
Tabii Onur Bey, siz hiç merak etmeyin.
Ha tabii unutmadan çok önemli bir konu var. Hatta en önemlisi o. Biliyorsunuz ben evliyim. Yani şu an için evliyim. Boşanacağım ama... Ee, durum malum. O yüzden şöyle yapayım. Gizlilik ilkesi diyelim mi?
Hiç merak etmeyin.
Tabii. Gizli olsun. Senin acaba gizli saklı nelerin var daha da benim haberim yok işte. Uyu Lale. Uyu. Uyu sen.
O zaman oda ayarlanana kadar biz lobide bekliyoruz.
Hay hay efendim.
Anlaştık. Gel canım.
Ay komik olan ne? Komik olan ne acaba? Bu kadar, niye bu kadar gülersin ya? Niye bu kadar gülersin?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kral dairesi kaçıncı katta?
Efendim?
Aman ben bulurum.
Senin yanında o kadar mutluyum ki Onur.
Ben de kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. Şu an o kadar mutluyum ki Güneş.
Adı Güneş'miş, duydun mu? Ben onu balçıkta sıvamam mı şimdi?
İşte tamam ablacığım dur. Dur sessiz ol. Duyamıyoruz bir şey.
Sen benim hayatıma öyle bir zamanda girdin ki.
Acaba hangi zamanda girdi ya? Hangi zamanda girdi acaba?
Öğreneceğiz ablacığım dur.
Yani yaşadıklarım, son zamanda o üzüldüğüm şeyler falan. Adeta bir uçurumdaydım biliyor musun?
Ben gerçekten o uçurumdan kendimi atacağım ya. Ama yok. Benim oğlum var. Ben niye atıyorum ki? Onur'u sallandırırım uçurumdan aşağı.
Olur ablacığım.
Yani çaresizdim, savunmasızdım. Resmen kendime tutunacak bir dal arıyordum.
Hani bendim senin dalın. Sen de benim sırtımı yasladığım kayaydın.
Ablacığım. Kurban olayım bak dur. Dur sakin. Hadi kalk gidelim. Hadi ablam. Hadi kalk gidelim yürü. Hah.
Sonra ne oldu biliyor musun?
Hı.
Sonra senin ellerini buldum.
Peki daha ne kadar sürecek bu hasret Onur? Bu gizli gizli buluşmalarımız?
Yok yok.
O konuyu merak etme. Çok yakın zamanda boşanıyorum.
Asıl ben boşanıyorum senden. Ne haliniz varsa görün.
Çok pardon, çok pardon.
Dur. Telefonu çalıyor bir şey oluyor.
Efendim? Evet. Öyle mi oldu? Tamam. Tamam hemen geliyorum, tamam.
Güneşciğim, kusura bakma benim hemen gitmem gerekiyor.
Hı.
Şirkette bir pürüz çıkmış, onu halletmem lazım.
Ah, tabii hayatım. Önce iş, sonra aşk.
Peki benim bugünü telafi edeceğimi de biliyorsun değil mi?
Tabii ki biliyorum. Bundan sonra zaman bizim, ikimizin. Kalkalım mı?
Hiç istemiyorum ama kalkalım.
Ay vallahi telefonda tam zamanında geldi ha.
Ya gelmeseydi abla?
Yok ablacığım ben şey şeyden dolayı hani böyle biraz iyi niyetli düşüneyim dedim.
Ya bu durumun iyi niyetli bir hali var mı Allah aşkına?
Yok. Doğru görünen köy kılavuz istemiyor. İyi niyetli bir hali yok da. Bak Lale ben çok eminim ablacığım. Onur var ya bin pişman olacak. Perişan olacak. Ya sizin bir evladınız var ya, yuvanız var. O kadar kolay mı işler bu ablacığım? Ha? Ya ben Onur böyle kendi başına kaldığında, sakin düşündüğünde yaptığı hatayı anlayacağından eminim yani.
Ne yuvası ya? Ne evladı? Benimle yuva kurmuş, kim bilir kaç kişiyle daha yuva kurmuş bu adam. Lale de uyusun.
Dur kuzum. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.